Merhaba konuşan Ordu TV seyircileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ordu Teleferik İstasyonu'nun oradayız. Güzel bir hava var bugün Ordu'da. Bulutlu, güneş çok vurmuyor, çok yakmıyor. Dolayısıyla aileler ve insanlar dışarı çıkıp gezdikleri biraz daha serin, diğer günlere kıyasla biraz daha serin olan bir gündeyiz. Biz de bugün teleferik istasyonunun oraya geldik. Burada bir kalabalık vardı. Boztepe'ye yaz başlamasıyla beraber bir akın oldu. İstemsiz işte il dışından gelen turistler olsun, il dışında çalışıp tatil için il içine yani Ordu'ya gelen insanlar olsun. Teleferikte de bir yoğunluk vardı. Biz de dedik haydi Büşra biz buradan başlayalım, çekelim, bu tarafa doğru gelelim bir bakalım ne var, insanları yoklayalım, esnafı yoklayalım dedik. Evet, teleferik istasyonunun yanından başladık. Ya inşallah işte birazdan esnaflar olsun, buraya gezmeye gelen, sahile gezmeye gelen, ordulu olan, ordulu olmayan insanlar olsun sorular soracağız. Bakalım tepkileri ne, Ordu hakkında düşünceleri ne ve hatta Ordu'da gezmekten en çok keyif aldığı yerler ne? Tek tek bunları sormaya çalışacağız. Aklımıza gelen sorular oldukça soracağız, cevaplarına bakacağız, bir iki muhabbet edeceğiz. Haydi bakalım hep beraber bir turlayalım buraya doğru. Evet, şu an teleferik istasyonunun tam girişinin önündeyiz. İşte teleferiğe binilen o kabinlere, inen kabinlere binilen noktanın önündeyiz. İşte şuradan biletlerini alan büyüklerimiz bu tarafa geliyor. İşte arkadaşlar, büyüklerimiz, kardeşlerimiz bu tarafa geliyor. Buradan girişini yaparak sırasını bekliyor. Sonra yukarıdan aşağı kabin gelince kabin binim zamanı esnasında kabinlerine biniyorlar. Tabi o sırada işte vatandaşlarımız orada fotoğraf falan çektiriyorlar. Fotoğraflarını çektirme imkanları falan var. Fotoğraflarını falan çektiriyorlar. Şu an abimizin yaptığını gördüğünüz üzere orada fotoğrafları çektiren fotoğrafları, çıkartan fotoğrafları o tarafa yapıştırıyorlar. Ya bunu ben de bilmiyordum. Ben de yeni öğrenmiş oldum sizlerle beraber. Şimdi geldiğimde gördüm. Galiba yeni başlatılan bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz de daha önce hiç denk gelmemiştik. Ya diğer taraftan bakarsanız teleferiğe ilgi şu an gayet fazlasıyla var. Yani özellikle il dışından gelen insanların daha çok ilgi gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü şu an gayet kalabalık gözüküyor. Büşra şu tarafları göstertirse size. Şu taraflarda bayağı özellikle bilet alma kuyruğunda yoğunluk var. Yani insanlar burada geliyor, biletini alıyor. Tabii biraz sıra bekliyorlar tabii, istemsiz ilginin yoğunluğun fazla olmasına kaynaklı. Biletini aldıktan sonra gelip burada tekrardan sırasını bekleyerek kabinlere biniyorlar. Kabinlere bindikten sonra zaten yaklaşık 5-10 dakika içerisinde de zaten Boztepe'ye varış yapıyorlar. Keyifli bir yolculuk oluyor doğal olarak. Yükseğe çıkıyorsunuz. Ordu'ya kuş bakışı bir bakış yapıyorsunuz. Ya kendi bindiğim ve deneyimlediğim zamanlara söyleyerek gayet keyifli ve gayet güzel. Ordu için farklı bir şey yani insanların gelip yapabilmesi için ya yapabileceği farklı bir aktivitelerden. Yani eğer Ordu'ya geleniniz olursa il dışından mutlaka önereceğim şeylerden biri burada teleferik istasyonunda teleferiğe binmeleridir. Yani hepiniz yani gayet keyifli. Şimdi şöyle yürüyelim biz şu tarafa doğru bakalım İşte bahane yapıyorlar. İşte bu tarafta tekrardan bahsettiğim gibi fotoğraf, içeride çekilen fotoğrafları burada bilgisayar üzerinden çıkartıyorlar yüksek ihtimal. Sistemleri kurmuşlar bu şekilde, oturtturmuşlar. Gayet iyi olmuş. Yani ben de ilk defa görüyorum. Şu an çok beğendim. Gayet sistemsel ve gayet teknolojik aletler kullanılıyor. İçeride de teknolojik, yani gayet iyi kameralar kullanılıyor, ekipmanlar kullanılıyor. Bu şekilde gelen müşteriler fotoğraflarını, videolarını buradan seçiyorlar. Seçtikten sonra şu an abilerimizin, ablalarımızın bakıyoruz yaptığı işleme. Evet, şu an fotoğraflarını Boztepe'de çekilen fotoğrafları dahi burada bulabiliyorlar. Yüksek ihtimal yukarısı da burayla bağlantılı sistemsel olarak. Fotoğraflarını oradan çıkartıyorlar. Hatta şu an şopluyorlar fotoğrafı galiba. Öyle bir şeyler de yapıyorlar. Ya bir sürü şey yapıyorlar şu an. Fotoğrafı çekiyorlar, orijinalini veriyorlar. Fotoğrafı şoplayarak işte arka planını işte Boztepe yapıyorlar, şey yapıyorlar. O şekilde de veriyorlar. Gayet iyi bir uygulama olmuş. Ya mantıklı bir uygulama olmuş. Ya gayet de şu an zaten ilgi, talep var. Bir şu taraftan şöyle devam edelim. Burada işte şeylerimiz var. Esnaflarımızın yine helva sattığı, işte geleneksel ürünler sattığı bir pazarımız var. Pazara doğru gidelim şöyle bir Büşra'yla. Yani şu tarafa doğru bir yürüyelim. Buraya da ilgi çok. İnsanların helva şey filan sattığı yere ilgi çok. Bir yürüyelim buraya doğru gidelim. Aydın şöyle bir bakalım. Şimdi tabii geleneksel ürünlerimizin satıldığı, demin önce işte size gösterdiğimiz yerdeyiz. Burada yan yana bir sürü iş yeri, esnaf yeri var. Burada geleneksel helvalar olsun, yiyecek, içecek, işte bir dünya ürün böyle takı, kolye, ev ürünleri, işte dolap dışı olsun, magnetlerin falan satıldığı gayet güzel eşyaların olduğu bir yerdeyiz. Ya burada misal yine farklı olarak ağaçtan, çubuktan, yani özellikle bizim bu fındık bahçelerinde çıkan çubuktan yapılan kalemler var. Yine abimiz gösteriyor burada.
Hamsi kalem.
Hamsi kalem oluyor değil mi bu abi?
Evet evet.
Abi ilgi nasıl genel olarak buraya?
İyi, gayet iyi.
Gayet iyi değil mi abi?
Evet.
Bayağı bir gelen oluyor.
Oluyor.
Ürünler hakkında ne söylüyorlar abi genel olarak?
Ürün hakkında konuşmuyorlar ama işte hoşuna gideni alıp gidiyorlar.
Ya böyle farklı buldukları şeyler illaki oluyordur abi.
Tabii tabii.
Ya bunlar genelde çoğu orduya özgü şeyler. Fındık filan tarzı.
Evet, Karadeniz yöresi diyor, alıyor işte. Bunlar öyle.
Aynı şekilde abi.
Hepsi aynı.
Fiyatlar nasıl abi? Genel olarak normal, standart seyrediyordur herhalde fiyatlarda.
Valla normalde fiyatlara da girişilmiyor ki işte.
Ya o da var abi. Öyle bir sıkıntı da var.
He, o da var.
İşte abimizin bahsettiği gibi böyle müşterilerin daha çok gelip Ordu yöresine ait böyle fındık olsun, şey olsun. Demin önce kendisi de gösterdi bize, hamsili kalem var orada. O tarz şeylerin daha çok sıklıkla satıldığı bir yer. Yine abimiz orada eksen eşyaların yerini dolduruyor.
Mamulleri bunlar.
Fındık mamulleri diyor, bu şekilde gösteriyor bize. Ordu Boztepe diyor. Şu şekilde fındıktan yapılmış, gayet güzel, hoş bir şey.
Ordu'yu tanıtıyoruz diyor. Abi daha çok Ordu'yu tanıtıyorsunuz. Böyle il dışından gelen insanlar bayağı bir herhalde, ya fındık zaten bizim buramız meşhur.
Tabii rağbet var.
Bayağı bir rağbet oluyor istemsiz. Hani Ordular değil de daha çok il dışından gelenler aa işte çok iyi falan filan dediklerini düşünüyoruz herhalde, yorum yaptıklarını.
Tabii, tabii. Aynen, aynen, aynen.
Abi, ilgi nasıl abi? Daha çok genel olarak bu tarafa işte teleferik kısmına il dışından gelenlerin veyahut da insanlar ne tarz yorumlar yapıyor genelde abi?
Ya şimdi bu ürünlere rağbet ediyorlar şey olarak.
Ürünlere diyorlar.
Ha, burada rahatsız oldukları konular da var. Suriyeliler burada 7'den 70'e dilenci.
Suriyelilerden diyorsun abi.
Suriye'de dilenci. Anladın mı? Belediye şuraya bir tuvalet tabelası koyup nerede olduğunu, tabelasının nerede olduğunu söylemiyor. Millete göstermiyor.
Belediyeden yana birkaç sıkıntı olduğunu söylüyorsun abi.
Soruyor. Bize soruyorlar. Devamlı biz cevap vermek zorunda kalıyoruz.
Ya dil konusunda bir de yabancı dil falan mı kullanıyorlar genelde abi?
Tabii yabancı değil. Tabii canım.
Ya dil konusunda bir bilgin de vardır abi istemsiz tabii.
Var canım var. Olmasa zaten olmayan kişilere buraları vermesinler.
Ya şimdi senin şimdi belediyeden beklentin abi buraya biraz daha ilginin
İlginin artması. Yani buraya gelen vatandaşların belediye tarafından korunması.
artması, böyle korunması.
Çünkü adamlar para almadan bırakmıyorlar peşlerini.
Biraz daha onları yönlendirecek tabela tarzı şeyler.
Tabii mesela tuvaletin yeri belli değil.
Gelen
Soruyorlar gelenler gidenler. Biz cevap vermek zorunda kalıyoruz yani. Tarif ediyoruz.
tamamdır abi. Ya inşallah belediye en kısa zamanda bunları düzeltir diye düşünüyoruz.
İnşallah ama zannetmiyorum.
Yani biraz daha burada yol gösterici olur yabancı turistlere.
Zannetmiyorum.
Esnafımıza da biraz kolay koruyucu olur diye düşünüyoruz abi.
Şu aranın ışıklandırılması lazım. Bu da yok. Mesela buraları karanlık oluyor akşamları.
Hangi alan abi? Şu alanı şöyle. Tamam abi. Onlar da akşamları biz çok gelmediğimiz için abi bilmiyoruz.
Her türlü ayak var. Her türlü ayak var. Hırsızlık bile var buralarda.
Var mı abi? O tarz sıkıntılar da var.
Tabii. Hepsi var. Tabii.
Ya abimiz burada bir takım sıkıntılar olduğunu, işte belediye tarafından sıkıntıların düzelmesi gerektiğini, hani gerektiğini söylüyor. Gayet iyi olacağını söylüyor. Yani inşallah belediye de en kısa zamanda bize duyar, görür. Bu tarz sıkıntıları işte burada gelen turistlerin yabancı dil konuştuğunu, tuvaletin veyahut da işte lavaboların yerini bilmediğini söylüyor. Mesela onlara en basitten işte o tarz şeylere yol gösterici tabelaların olabileceğini, hırlısının hırsızının çok olduğunu, işte onların biraz daha işte bizim esnafın korunması gerektiğini söylüyor. İnşallah en kısa zamanda bu tarz sıkıntılar düzelir diye şey yapıyoruz.
En büyük eksiklik şurada tuvalet levhası yok.
Tuvalet ne tarafta kalıyor burada normalde?
O yeşil levhanın az sağında. Ama levha olmadığı için gelip vatandaş bulamıyor.
Biz de sormuş olduk abi, dolayısıyla biz bile göremiyoruz yani şu an. Evet abi bulamaz. Biz bile şu an anlattınız, ben bile göremedim. Bir sorayım dedim.
Tabii tabii.
Yani yabancı turist gelip nereden bulsun tuvaleti, o da var zaten.
Tabii tabii. En azından bir ok gösteririz.
Ya belediye o tarz böyle yol gösterici işte biraz daha tarif edici şeyler yaparsa halk için de özellikle sizin için de çok daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Tabii. Elbette, elbette.
Zaten iş yoğunluğuna çoktan uğraşmamış olursunuz diye şey yapıyoruz.
Elbette. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Öyle biraz sıkıntıların olduğunu söylüyorlar burada. İnşallah en kısa zamanda düzenlenir abimiz. Biraz daha şu tarafa doğru gidelim biz. Bakalım bu içerideki işte satan esnaflarımızın ne sattığına bakalım. Abimizle biraz konuştuk, derdini dinledik. İşte burada bal falan satıyorlar. Biraz daha bal ürünleri var. Zaten oraya da yazmışlar. Sedir balı, işte lavanta balı, karakovan balı, kestane balı, çiçek balı, çam balı, deli bal. Ya bir sürü bal çeşidi var burada arkadaşlar. Bu şekilde burada yine helva çeşitlerimiz var. Galiba helva, fındık çeşitlerimiz var. Burada pekmez gibi çeşitlerimiz var. Merhabalar, kolay gelsin. Bunlar ne oluyor tam olarak?
Bunlar fındık ezmesi, el yapımı.
Fındık ezmesi, el yapımı.
Evet, çeşitlerimiz de var.
Bu taraflar biraz daha helva mı oluyor?
Evet, bunlar yöresel helvalarımız.
Bunların hepsi el yapımı büyük ihtimalle.
Evet, yine kendimiz yapıp getiriyoruz buraya. Bu perşembe çöven helvamız, bu da pekmezli şekersiz bir helvamız.
Fiyatları ne oluyor bunlar? İyi mi sizce? Biraz uygun mu? Gelen alabilecek müşterilere özel.
Yani alabilecek düzeyde. Fiyatlarımız 250'den başlıyor.
O şekilde standart fiyatlarla devam ediyor. Normal fiyatlarla büyük ihtimalle. Çok da öyle pahalı uçuk rakamlar değil, ucuz da değil. Normal standart seyrine devam ediyor. Teşekkür ederiz. İşte burada yine denildiği üzere helvaların satıldığı, pekmezlerin satıldığı, fındık ezmelerin satıldığı bir yer burası. Şöyle biraz da kafamı çekeyim. Bir yermiş. Gayet fiyatların diyor makul olduğunu söylüyorlar. İşte çok pahalı olmadıklarını, çok da ucuz olmadıklarını, standart seyrinde olduklarını söylüyorlar. Biraz burada kalabalığın arasında kaldık. İnsanlarla istemsiz arkam dönük olduğu için çarpışma esnasında bulunabiliyoruz. Ablamıza teşekkür ediyoruz oradan. Biraz daha bu şekilde turlayalım bu tarafa doğru. Biraz daha orada bal ürünleri falan satılıyor. Şu şekilde burada büyük ihtimal zeytinyağı ürünlerinin satıldığı bir reyona doğru gidiyoruz. Orada var zeytinyağı ürünleri. Yine karşı tarafta var zeytinyağı ürünleri. Yağ çeşitleri galiba bunlar. Abla kolay gelsin. Ne satıyorsun abla?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sirke satıyorum.
Ya sirke, biz zeytinyağı zannettik abla şuradan görünce.
Hayır, sirke satıyorum.
Ne tarz sirkelerim var abla? Ne çeşit sirkelerim var?
52 çeşit sirkemiz var.
52 çeşit abi, bayağı çok çeşit var sende de.
Evet.
Ne gibi abla?
Hepsini kendim yapıyorum.
Ya biz klasik marketlerden bulma elma sirkesi falan biliriz yani.
Yok, yok, yok.
Farklı, hepsini el yapımı. Bir de siz yapıyorsunuz.
Evet. Ceviz, fındık, kereviz, incir, armut, ahlat, alıç, kivi, taflan, aklınıza ne geliyorsa.
Ya ben o aklına gelebilecekse var. Abla bunların hepsi üretim Ordu'dan mı yapılıyor?
Hepsinin üretimini ben yapıyorum.
Abla orada ben yıllardan beri orada yaşıyorum ve bunun üretimin orada yapıldığını ilk sizden şey yaptım.
İlk baştan, bak üretimin ilk başından en son aşamasına kadar hiç kimseye dokundurtmadan kendim çalışıyorum sirkelerimi.
Abi bayağı tebrik edilecek yani takdir edilecek bir şey.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz de yıllardan beri orada yaşıyoruz ve hiç daha önce sirke üretildiğini abi orada ben ilk defa şu an öğrenmiş oldum.
Hı hı. Evet, Arzu Gündüz üretiyor.
Gayet gayet, gayet güzel bir şey abla.
Şöyle söyleyeyim size, fındık sirkesini çalıştım.
Patent başvurusunu yaptım. Ön başvurum kabul oldu. Fındığa bir katma değerde sirkeyle katıyoruz inşallah.
Abla muazzam bir şey, inşallah olur yani, inşallah oradan devamı gelir.
Daha göstereyim size.
Ya fındık sirkesini de ilk defa senden duymuş olduk biz de. Burada izleyicilerimiz de hem duymuş görmüş oldu fındık sirkesi.
Şöyle göstereyim size fındık sirkemi.
Şu şekilde.
Ve yok sattığım bir sirke.
Şöyle yakınlaştır.
Son tek kaldı zaten.
Ya çok da satıyor, rağbet görüyor istemsiz.
Tabii.
Ya abla sence tadı böyle ne tarz şeylerde kullanılıyor mesela fındık sirkesi?
Fındık sirkesi E vitamini deposu. Biliyorsunuz fındık vitamini deposu olan bir ürünümüz.
Evet.
<clears throat> Normal her şeyde kullanabilirsiniz. Ben sirke olarak Ar-Ge çalışmasını yaptım ama işin laboratuvar boyutunu çok fazla bilmiyorum ama şunu çok iyi biliyorum. Fındığın ve sirkenin vücuda ne faydası varsa hepsini katlayarak vücuda faydalı diye düşünüyorum.
Abla öyle bir faydası olduğunu bize söylüyorsun.
Hı hı.
Ya burada
Ama ceviz sirkesinin %99 kolesterolü düşürdüğü ispatlanmış.
ya ceviz sirkesinin kolesterole biraz daha yaradığını yani %99 bir şekilde, hatta biraz demeyelim.
Ceviz sirkesi. Yani %99 hesaplı şey yapılmış, o kanıtlanmış. Ceviz sirkesi de nerede diye bakıyorum. Ha, burada.
Burada var herhalde ceviz sirkesi.
Bu da ceviz sirkemiz.
Yani sirkelerin genel olarak abla, özellikle buradaki sirkelerin ve senin yaptığın sirkelerin diyelim. Yani insan sağlığına, sağlığımıza biraz daha çok faydalı olduğunu söylüyoruz.
Kesinlikle her insanın hayatında olması gerekiyor. Çünkü sirkelerin en birinci özelliği bağırsak florasını düzenlemesidir. Bağırsak da ikinci beyindir. Vücutta bağırsaklar düzenli olursa bütün vücudumuz sağlıklı olur.
Yapım aşaması seni çok yoruyor mu abla? İster biraz uzun bir yapım aşaması oluyordur gibi, el yapma şeyler çünkü kolay olmuyor.
Tabii inanın çok uzun oluyor yapım aşaması.
Sonuçta bir sürü çeşit çeşit işte fındığından cevizine kadar bir sürü çeşit çıkartıyorsun.
Tabii tabii. Onlar için özel sirke dolabım var. Hepsini cam kavanozlarda üretiyorum. Zaten orada reklamımda da gözükür. Hepsini cam kavanozlarda üretiyorum. Sağlıklı tüketmenizi tavsiye ediyorum sadece.
Buradan izleyicilerimiz de görmüş oldu. Ben de yeni öğrenmiş oldum. Ya il dışında olan izleyicilerimiz özellikle sirke çeşitlerimizi böyle bir görebilirler. Böyle her çeşit, yani aklınıza gelecek bin bir çeşit sirke var.
Her zaman gelsinler, buyursunlar, bekleriz.
Ya biz de ablamıza hayranlık duyduk buradan. Çok teşekkür ederiz kendine.
Ben teşekkür ederim.
Ya çok gayet tebrik edilecek, hani takdir edilecek bir şey. Çünkü orada gerçekten çok nadir görülen bir şey. Ablacığım çok teşekkür ederiz. Ya şu şekilde sirke çeşitlerini bir daha göstertebilirsiniz. İyi günler. Ya ablamız gerçekten çok güzel, orada sirke çeşitleri var ve hepsi birbirinden böyle renkli, birbirinden güzel duruyor. Kendisi de çok iyi karşıladı bize. Çok hoş bir muhabbeti var ve hepsini tek tek güzel bir şekilde anlattı. Ya gayet güzel. Orada da gerçekten gördüğümüz, takdir ettiğimiz bir şey. Şimdi devam edelim. Bir şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Evet, şimdi o teleferik istasyonunun biraz daha ön tarafına geldik. Biraz daha Ordu merkezi tarafına doğru geldik. İşte demin önce istasyon olsun, istasyonundaki ilgi olsun, oradaki esnaflar olsun, içeri doğru esnafların sattıkları birkaç ürünlere, birkaç tezgahı. İşte orada esnaf ablalarımızı, abilerimizi buldukça biraz size gösterdik. Şimdi oradan çıktık, biraz daha Ordu tarafına doğru yürüdük. Biraz daha buraya gelince zaten yeşillik, hemen teleferik istasyonunun gidiş güzergahı, işte vagonların şu an tepemizden geçtiği gibi gidiş güzergahı üstünde bulunan bir alana geldik. Burada da işte yeşillik bir alan var böyle. Ordu sahilimizin hemen kenarında insanların sıkça gelip oturduğu, sıkça gelip sakinleşme, kendini dinlediği, yani biraz daha sakin zaman geçirdiği, vakitler geçirdiği, işte arkadaşlarıyla olsun, akrabalarıyla olsun, sevgilileriyle, eşleriyle olsun gelip oturduğu, vakit geçirdiği bir alandayız. Zaten orada misal paraşütle görmüşken söyleyeyim, bu arada orada sürekli yamaç paraşütünün özellikle çok yapıldığı bir alan, bir bölge. Boztepe'den atlayan paraşütçü arkadaşlarımızın iniş yaptığı bölgeler zaten buraya. Burada herhangi bir noktaya görebildiğiniz hemen hemen her yere paraşütçüler iniş yaptığı bölge. Şu an galiba bir paraşütçü orada iniş yapmış. Paraşütünü topluyor büyük ihtimalle. Bu tarz işte ilgiler, bu tarz şeylerin olduğu bir bölgedeyiz. İnsanlar geliyor. Şurada tekrar çevremizde gördüğümüz gibi ablalarımız, abilerimiz denizin hemen kenarında yeşil böyle çayırlar, çimenin üstünde oturma. Yani kendilerini dinliyorlar. Sakin sakin vakit geçirdikleri bir alanlardayız. Güzel de bir havası var buranın işte. Bitkileri olsun. Yani palmiyemiz bile var bizim orada açıkçası. Bu yörenin bir bitkisi olmasa bile ordumuzda gerçekten palmiye ağacı bile sahilde sıklıkla görebileceğimiz ağaçlardan. Yani tam palmiye de diyebiliyorum. Ben de tam bilmiyorum adını. Ya teleferik istasyonu hemen şurada kalıyor. İstasyon şurada. Büşra gösterirse size bir vagonun kalkış anını. Bu şekilde vagon kalkıyor. Oradan Boztepe'ye doğru hareket ediyor. Yani şu an zaten bir tanesi kalkmak üzere galiba. Belli aralıklarla vagonlar zaten tel üzerinden kalkıyorlar. Oradan kalkışını gerçekleştiren insanlar, teleferiğe binen insanlar kalkışını gerçekleştirdikten sonra yollarına devam ediyorlar. Zamanla gitgide gitgide orada işte yüksele yüksele teleferikle beraber. Şurada misal bir vagon, Menekşe Sokak adlı vagon. Şu an olduğu gibi kalktı, gidiyor. İnsanlar camdan Ordu'yu seyrediyor. Ordu'nun güzelliklerini seyrediyor. Güzel de bir memleket. Sahili güzel, içi güzel, Boztepe'si güzel, her tarafı güzel. Doğal olarak insanlar ne yapıyor? Hadi çıkalım biz de yukarıdan bir bakalım diyor. Ya biz de teleferiğe bindik. Gayet keyifli, gayet yukarıdan baktık mı da keyif aldığımız bir araç, ulaşım aracı diyebiliriz kendisine. Buraya ileri doğru sahile doğru gittiğimiz zaman biraz daha yine insanların sıklıkla oturabileceği yerler var. Biraz daha insanların Denizin üstüne diye gidebilecek diyebildiğimiz orada iskeleler var ki orada da zaten iskele bir burada var, ileride var, bir daha ileride var. 3 tane küçük iskelemiz burada var. Bir tane rıhtımımız var. İnsanlar denizin üstüne doğru gidiyor. Orada denizin üstünde vapurda gidermiş hissiyatı alırcasına işte iskelelerde oturuyor, fotoğraflarını çektiriyor. O şekilde. Şimdi orada paraşütçü abilerimizi de görüyoruz. Paraşütlerini topluyorlar. Biraz hızlı bir şekilde toplamaya çalışıyorlar. Ya bu şekilde devam edelim bu tarafa doğru. Bakalım kimler var. Ablalarımız oturuyor. İşte orada yan tarafa doğru Ordu'nun hemen hemen her Ordulu'nun bildiği bir Atatürk heykelimiz var. Atatürk meydanımız var burada. Etkinliklerin, işte çelenk bırakma törenlerinin yapıldığı, çeşitli törenlerin yapıldığı, aktivitelerin yapıldığı, işte halk oyunları olsun, dans gösterileri olsun, gösterilerin yapıldığı, 19 Mayıs'ın kutlandığı, 23 Nisan'ın kutlandığı bir alanımız var. Biraz daha o tarafa doğru gidelim. Bakalım ne gibi şeyler var. Ordu sahilini şöyle bir turlayalım. Teleferikten başladık, ileri doğru gidelim şu şekilde hep beraber. Buyurun bakalım şöyle bir gidelim. Yine sahilin bu kısmına doğru devam ediyoruz. Burada insanlar genelde geziyor, keyif alıyor, vakit geçiriyor. Abi merhabalar, bir soru sorabilir miyiz? Nasılsınız abi?
Yok vallahi. Teşekkür ederim.
Abi Ordu'da en çok gezmekten keyif aldığınız yerler neresi abi?
Boztepe.
Boztepe özellikle keyif aldığınız yerler.
Teleferik.
Genelde insanlara, biraz daha Ordu dışından gelen insanlara önerdiğiniz yerler galiba diye düşünüyorum abi.
Tabii ki öneririm. Ben Erzincan'dan geliyorum.
Erzincan'dan geliyorsun abi.
Evet. Evet.
Hoş geldin abi. Sen de il dışından gelen biri olarak Boztepe'ye yakın zamanda çıkmıştırsın diye düşünüyoruz abi.
Aynen. Çıktım, teleferikle indim. Tekrar çıkacağım yukarı. Araba yukarıda.
Tekrar çıkacaksın abi.
Evet.
İl dışından gelenlere ne önerirsin abi Boztepe konusunda?
Görmelerini tavsiye ederim.
Görmeden <laughs> tavsiye ederim abi. Çok teşekkür ederiz. İyi günler abi. Abimiz Boztepe dedi. Boztepe'nin çok daha güzel olduğunu söyledi. Yani Ordu'da gezilecek, mutlaka gezip görünmesi gereken bir yer olduğunu söyledi. Kendisi de zaten Erzincan'dan geliyormuş. Biz de il dışından gelenleri tavsiye edersiniz dedik. Ben de zaten il dışından geliyorum dedi. Boztepe'ye kesinlikle görmelerini tavsiye ediyorum dedi. Görmeden bir şey diyemem dedi. Bu şekilde biraz daha devam edelim insanlara karşı. Bakalım başka insanlara soralım. Onlar ne diyorlar? İl dışından gelenler varsa onlara soralım. Nereyi çok beğeniyorlar? Ordu'nun yerli insanlara denk gelirsek onları soralım. Daha çok gezdikleri için Ordu'yu onlar nereyi merak ediyor. Hep beraber şöyle bir gidelim. Gelin bakalım.
Evet, şimdi sahilin biraz bu kısmındayız. Burada işte bisikletle gezen arkadaşları gördük. Hemen biraz arkadaşlara doğru geldik. Şimdi bisikletli oldukları için istemsiz sürekli gezdiklerini düşünüyorum ben onu. Çünkü orada biraz bisiklet sürmeye sahile yol elverişli yer. Gençler merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz? Oturuyorsunuz. Nasılsınız?
Oturuyoruz.
Aynen abi. İyiyiz abi, sen?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizi böyle bisikletlerle gördük. Dedik hemen gençleri böyle gidelim bir çekelim. Nerelere geziyorlar? En çok gezip en çok nerelerde keyif alıyorlar diye bir soralım dedik. Nereye doğru gidiyorsunuz genelde bisikletlerle?
Abi genelde Akyazı sahil veya Şahincili.
Akyazı veya Şahinci'de. Biraz daha iç kesimlere doğru da bisiklet sürdüğünüzü söylüyorsunuz.
Evet abi, evet.
Aynı şekilde.
Aynen hocam. Arada bir kulüp.
Bu tarafa, Perşembe tarafına doğru hiç gider misiniz?
Abi Hoynat'a bile gittik.
Gidiyoruz.
Hoynat'a bile gittiniz. Peki aralarında, yani gittiğiniz o yerler arasında en çok sevdiğiniz ve kesinlikle Ordu dışından gelenler olur, Ordulular olur, en çok gidilmesi gerektiğini tavsiye ettiğiniz, en güzel bulduğunuz yer neresi?
En güzel bulduğumuz yer.
Hoynat, o Perşembe tarafı, o sahil, Çaka sahili, o yerler.
Yok ya. Daha iyi yerler de var bence.
Hoynat tarafı diyor, Perşembe tarafı ki ben de o tarafları çok beğenen bir insan olduğum için yani arkadaşlar da o tarafı tavsiye ediyor. İnsanların biraz daha gezip görüp görebileceği yerler olduğunu söylüyorlar. Buradan çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi?
Ne demek abi?
Demek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Yok abi.
Yok abi, sağ ol. Kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun. Evet, gençler biraz da Hoynat tarafı dedi, Perşembe tarafı. Ki Perşembe tarafı cidden çok daha güzel yerlerin olduğu bir taraf. Ordu sahilinin özellikle o tarafa doğru biraz daha doğal, yeşilin maviyle buluştuğu gayet güzel bir yer olduğu için gençler de bisikletlerle çıkıyoruz biz, o tarafa bisikletlerle gidiyoruz dedi. Gayet güzel bir aktivite. Orada zaten çoğu insan yapıyor. Bisikletlerle turluyor. Burada güvercinler var bu arada. Güvercinleri ezmeyelim. Bisikletlerle turluyor, geziyor, dolaşıyor. Ya biz de zamanında çok yapardık. Arkadaşlarla boş vakitlerimizde bisikletleri alırdık. Buradan işte orada zaten bir dünya bisiklet kiralama imkanınız da var fazlasıyla. Bisikletleri kiralıyorsunuz. Alıyorsunuz, gidiyorsunuz buradan kafanızın estiğince istediğiniz yere. Zaten düz o tarafa doğru gayet de keyifli bir şekilde bir sürüş oluyor. Yani insanlara, Ordu'ya gelenlere, Ordu olanlara kesinlikle tavsiye ederiz yani böyle bir şey. Gençler de zaten tavsiye ediyor. Böyle biraz daha devam edelim bu tarafa doğru. Biraz daha merkeze, belediye binasının yakınlarının olduğu bir bölüme doğru gidelim. Şimdi gençleri gördük buradan, ufak gençlere. Abi dedi, bize dedi çeksenize dedi, geldi. Biz de bir yanlarına doğru gidelim burada. Gençler merhabalar, ne yapıyorsunuz?
Hiç abi, oturuyoruz, hayatı yaşıyoruz.
Hayatı yaşıyorsunuz. Ya biz yaşayamıyoruz galiba, biraz daha bu hayatı sizin gibi genç olmak, küçük olmak derler.
Evet abi.
Boşu boşuna demezler. Genelde sık sık gelip oturur musunuz burada?
Yok ilk. Yok abi.
İlk defa. Siz nerelisiniz? Ordu.
Evet, ikimiz de Ordu.
Ordulusunuz. İlk defa geliyorsunuz. İlk defa oturuyorsunuz.
Ya bu İstanbul'da yaşıyor.
Ama gayet de güzel bir yerde oturuyor. İstanbul'da yaşıyorsun. Yani seneden seneye mi geliyorsun Ordu'ya?
Ama Ordu'luyum.
Ordu'da en çok beğendiğin yer neresi peki? Kesinlikle Yani sahil olur, Boztepe'si olur, Yasonu olur.
Şuradakinin adını tam bilmiyorum ama oraya gitmiştim bir kere. Şu ileride bir yer var.
O tepe yüksek yeri diyorsun galiba.
Rıhtım.
Rıhtımı diyor. Rıhtımı diyor. Rıhtım da evet, oraya da tavsiye ediyor. Orada gayet güzel bir yer. Peki oturup böyle kitap mı okuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Diyeceğim ya, kitap da pek okuyormuşsunuz gibi durmuyor. Ben kitap var zannettim yanında.
Yok. Top oynuyoruz. Top oynuyoruz.
Top oynuyorsunuz, keyifli vakit geçiriyorsunuz. Peki buradan demek istediğiniz bir şey var mı?
De bakayım. Sen de o. Yok herhalde. Yok abi.
Demek istedikleri bir şey yokmuş. Çok teşekkür ederiz biz. Evet, şimdi o demin önce anlattığımız iskeleye geldik. İskelenin en uç noktasına geldik ve buradan etrafa bir bakalım dedik. Yani gayet güzel gözüküyor buradan her şey diyebilirim. İskele zaten yeni yapıldı, oldukça geniş. İşte akşamları insanların gelip oturduğu veyahut da ayakta öyle deniz izledikleri. Hatta Ordu'da en çok yapılan aktivitelerden bir tanesi balık tutmak. Balık tutan insanların gelip balık tuttuğu, burada vakit geçirdiği zamanlar. İşte buradan şöyle Boztepe arkamda görüldüğü gibi Taşbaşı Mahallesi'ne itibaren şu şekilde rıhtımdan tutup Boztepe'ye kadar böyle bir açıda gözüküyor. Boztepe'den aşağıya doğru şu bölüme doğru, şehre doğru tekrardan öyle bir gözüküyor. Diğer taraflara bakarsak burada işte demin önce o gezdiğimiz yerler, teleferik, o teleferik bölgesi dediğimiz, yani sizin gezdirdiğimiz, insanlar sorular sorduğumuz bölgeler şuradan şöyle Büşra da gösterirse şu tarafa doğru yeşillik, ağaç, deniz, teleferik, ilerleyen yönlere doğru Akyazı sahili, hatta Orduspor'un yeni stadyumu bile buradan baktığınız zaman çok net bir şekilde gözüküyor. Gayet güzel bir yer, güzel bir bölge. Ordu'ya gelen insanların gelip fotoğraf çekindiği, Ordulu olan insanların gelip fotoğraf çekildiği gayet güzel bir alandayız. Şöyle devam edelim bu taraftan. Ya insanlar buradan görüyorum, misal sahil kenarlarında öyle köpeğiyle gelmiş, köpeğiyle oynayanlar. İşte çubuk atıyorlar, köpek tutuyor, geri getiriyor. İşte diğer taraftan bakarsan denize karşı öyle dinlenmek isteyen insanların oturduğu banklar var. Banklara geçiyorlar, o tarafa doğru oturuyorlar. Yine orada bir abimiz balık tutuyor. Burada bir abimiz balık tutuyor. Ya biraz daha huzuru bulduklarını düşünüyorum. Çok huzurlu saatler, dakikalar geçirdiklerini düşünüyorum. Sessiz, sakin. Otur kayalıklarda, at balığını, misinini, oltanı, tut balığını. Gayet güzel, keyifli bir aktivite. Yine şurada insanların oturabildiği alanlar var, bölgeler var. Otopark var zaten burada. Otoparkın bu tarafına doğru oturabilecekleri yine şeyler var. İnsanların yürüyüş esnasında yürüyüş yolu var zaten burada. Rıhtım'dan Akyazı sahiline kadar devam ediyor bu yol. Evet, şimdi çok güzel bir yerde, çok güzel bir banktayız. Burada oturuyoruz şimdi. Bir vakit geçirelim burada dedik.
Buradaki banklar şöyle, yani çok güzel bir özelliği olarak söyleyeyim. Oturuyorsun abi, böyle şehri izliyorsun, Boztepe'yi izliyorsun, denizi izliyorsun. Böyle aklına gelebilecek Ordu'da, Ordu sahilinde aklına neresi gelirse kafanı çevirsen Akyazı, kafanı çevirsen Taşbaşı, Boztepe, işte kilise gözüküyor buradan karşıya doğru, Rıhtım gözüküyor. Demin önce dediğim gibi. Ya bu banklarda bu şekilde insanlar gelip oturup gerçekten çok keyifli vakitler geçiriyor diyebilirim. Biz de böyle bir oturduk. Yönümüzü gösterelim dedik size. Ne tarafa baktığımız, nasıl olduğumuza. Böyle bir şey yapalım dedik. Şuradan şöyle devam edelim. İleride çok güzel bir şey daha göstereceğim size. Bu bölgede genelde en çok yeni yapılan ve insanların çok beğendiği, çok takdir ettiği yapılardan bir tanesi ve çokça ilgi gören, insanların gelip gezdiği Rusumat 4 gemisi ki o geminin önemi Ordu için çok önemli bir gemidir. Daha sonra o gemi için videolar da çekmeyi düşünüyoruz tabii. O gemiyle alakalı da videolar çekebiliriz sizle. İşte o gemiye doğru gidelim. Orada bakalım insanlar ne yapıyor, ilgi nasıl. Bir oraya bakalım. Evet değerli izleyiciler, şimdi şeye geldik. Yine bu sahil bölümünde Ordu Belediyesi'nin hemen yanında, yakın denizin kenarında Ordu için çok anlamlı bir gemi olan Rusumat 4 gemisinin bir nevi maketinin, heykelinin ve hatta bir benzerinin yapıldığı bölümdeyiz. Ya buraya insanların ilgisi oldukça fazla. Buraya da kesinlikle size göstertelim dedik. İşte teleferik bölgesini göstermişken buraya göstermeden olmaz dedik ki daha sonra bu geminin de videolarını çekeriz. İnşallah hep beraber o videolarda izleriz, bakarız. Biraz daha tanıtırız gemimizi. İşte bu şekilde turistlerin olsun, orduların olsun ilgisi kesinlikle fazla. Hemen böyle suyun içinde görünümü vermişler Rusumat gemisine. Bu şekilde bir izlenim vermişler ve gayet güzel durmuş, gayet şık durmuş. Yanında zaten otoparkı var. Ulaşımı da kolay. Hemen zaten otobanın kenarında ve çarşı merkezi. İsterseniz yürüyebilirsiniz, isterseniz arabanızla gelebilirsiniz. Hemen burada denizin dibinde olduğu için de gemiyi gezdikten sonra size sahili gezme imkanınız da oluyor. Bir yerde oturup bir bankta oturma imkanınız da oluyor. Yine şurada iskele var. İskelede oturup şehir manzarasını izleme imkanınız da oluyor. Ya son olarak da size burayı göstertelim dedik izleyiciler. Konuşan Ordu olarak Ordu'da teleferik bölgesindeki turumuzu böyle yaptık. Buradaki yerleri elimizden geldiğince size göstermeye çalıştık. Mümkün olduğunca göstermeye çalıştık. Bir hatamız, bir kusurumuz olduysa affola. Konuşan Ordu TV olarak bize beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Böyle güzelliklerin, böyle doğal ortamların, işte el yapımı olsun, insan yapımı olsun ortamların, Ordu'da güzel olan ne varsa biz size daha sonra hepsini tek tek göstereceğiz. Göstermeye devam edeceğiz. Konuşan Abone TV'ye abone olun diyorum. Buradan iyi günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.